Merhaba sevgili izleyenler. Kim Daha Havalı'ya hoş geldiniz. Ben program sunucunuz Enver Akoğlu. Şimdi her programda arkadan hep bir silah sesi duyuyoruz. Nedir bu diye soranlar var. Biz bir trap skeet poligonunda çekimlerimizi yapıyoruz. Yani biz aşağıda çekimlerimizi yaparken yukarıda, yani burada skeet ve trap antrenmanları, çalışmaları devam ediyor. Bugünkü konuğum da milli antrenörlerimizden Yücel Gürbüz.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk hocam. Hocam evet, nedir bu pat pat sesler? Ne yapıyoruz burada?
Burası olimpik bir disiplinde skeet poligonu.
Hı hı.
Diğer tarafta avcılar için sporting trap karışımı bir atış şekli var. Onu daha çok avcılarımız kullanıyor.
Hı hı.
Skeet 8 istasyondan oluşan, birden başlayarak açıları değiştirerek yürüyüp ortada 8 numarada bitirdiğiniz bir disiplin. Bunu 10 santim çapında plaklar var.
Hocam nedir bu plak? Neye benzer?
Evet, plak burada. Yanıma bir tane örnek aldım sizin için. 10 santim çapında, 110 gram ağırlığında, aşağı yukarı 95-94 kilometre ve üzerinde bir hızla uçuş yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Rüzgarın hava şartlarının durumuna göre tabii değişken oluyor hızı.
Hı hı.
Ama ortalama hızı budur. 90-94 ve üstüdür.
Hmm.
Evet, vurduğumuz şeyler bunlar. Çok kırılgandır. 3-4 saçma geldiğinde hemen kırılır. Aynen böyle.
Kırdım. <laughs> Gitti. Pardon. <laughs> Ama kırdım. Yani vurmadan da olsa kırdım. Peki hocam, poligon güvenliği açısından izleyicilerimize bilgi vermek.
Evet.
Çünkü sonuçta ben bir hobiciyim. Bir hoca değilim, milli antrenör değilim. Kendim biliyorum ama izleyicilerimizle de paylaşmak adına bir poligonda yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, gerek havalı tüfek olsun, gerek ateşli silah olsun, nedir ne değildir bir milli antrenörümüzden duymak isteriz.
Tabii ki bu önemli bir konu. Teşekkür ediyorum bu konu için, sorduğunuz için.
Evet.
Şimdi insanlar bir poligona geldiğinde girişten itibaren güvenlik kuralları başlar.
Hı hı.
Bir kere atış yapacağınız poligonun veya istasyonların yanına gelene kadar tüfeğiniz demonte vaziyette olmalı.
Hı hı.
Sonra siz hazırlığınızı yapmalısınız, tüfeğinizi kurmalısınız. Atış durumuna geldikten sonra hep böyle kırık ve omuzda olmalı tüfek.
Hı hı.
Yani kapalı tüfeğin hiçbir güvenlik görseli yok.
Hı hı.
Çünkü içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Tabii dolu da olabilir.
Evet. Böyle açtığımızda bu güvenli bir görsel. İçinde hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ve omzumuzda Namlunun da gösterdiği açılar kesinlikle seyircilere ve insanlara doğru olmamalı. Bu çok önemli.
Hı hı.
Özellikle otomatik tüfeklerle avcılarımız geliyor.
Hı hı.
Onlar da mekanizmaları açık, namlu yere güvenli veya havaya güvenli bakacak şekilde göstermesi poligon kurallarının olması gerekenlerinden en başı.
Hı hı. Hocam peki bugün atış yapmak için nelere ihtiyacımız var?
Siziz.
Güvenlik aksesuarları veya aksesuarlar, bir kulaklık görüyorum. Müzik dinlemediğine eminim bununla.
Evet, evet.
<laughs> Bunlar nedir? Bize açıklar mısın?
Evet. Şimdi güvenlik için kulaklık ve gözlük kullanıyoruz.
Hı hı.
Gözlüklerimiz tabii hem güvenlik için hem de görsel olarak plağı net algılayacak renklerde dikkat ederseniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, sarı.
Bunun tonlarını kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Kırmızı kullanıyoruz. Sarı, portakal rengi kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Ama güvenlik açısından olması gereken
Hı hı.
aletlerden birisi de gözlüktür.
Hı hı.
Artı kulaklık. Kulaklığımız bu bayağı yüksek bir ses debisine sahip tüfek patlaması. Uzun süreli buna maruz kalındığında kulakta işitme kaybına sebebiyet veriyor. O yüzden kulaklık mutlaka poligonlarda kullanılması gereken bir şey. Bunu ihmal etmeyin. Zaman içerisinde uzun sürelerde yani yıllar sonra işitme kayıplarına, evet, işitme kayıplarına sebebiyet veriyor.
Hı hı. Sağırlık başlayabilir. O zaman hadi bakalım, kumandayı görüyorum orada. Sanırım o düğmeye basınca o atıyor plakları.
Evet, evet. Evet, bu kumanda. Buna basınca plakları atıyor. Siz bana yardım ederseniz sevinirim.
Tamam. Tamam.
Evet.
Alo. <laughs> Hemen sulandırdım bu işte sevgili izleyenler ama öyle değil. Şimdi bu düğmeye basınca tekli atıyor, double'a basınca çift atıyor.
Evet, şimdi
Ben programa gelmeden önce bunun çalışmasını yaptım.
evet. Evet. Şimdi sizin de kulaklarınızı güvene almalıyız.
Tamam, o burada.
Şurada bir kulaklığımız var. Onu takalım.
Tamam, aldım onu da.
Hı hı.
Şunu hemen bir yere koydum lan.
Evet.
Şunu takıyorum. Taktım.
Evet. Güzel. Çok iyi.
Oo, Metallica çalıyor.
<laughs> Şimdi 1 numaralı istasyondayız. Burada 3 atış hakkımız var.
Hı hı.
Önce büyük kuleden tek giden atış, ardından duble atışı yapılıyor.
Hı hı. Tamam.
Bunu yapabiliriz.
Tamam.
Evet Enver, ben atış için hazırım.
Tamam hocam.
Ben sana komut verdiğimde önce B'ye basıyoruz. İkinci atışta da D dubleye basıyoruz.
Tamam. Hocam bundan bir mesaj çıktı. Diyor ki dünyayı yok etmek istiyor musunuz? Evet.
<laughs>
Etmedi.
Evet, başlıyorum.
Hazırım hocam.
At.
Bravo.
At.
Bravo. Hocam hep sen hep sen olmuyor. Al o zaman dünyayı yok etme makinesini, ver bana tüfeği.
Gel çalışalım o zaman.
Hadi bakalım.
Deneyelim.
Çalışıyoruz.
Evet.
At. Ah be.
Yine üstündesin çünkü evet.
Çok düşünüyorum ya.
Evet, güzel.
At.
Güzel olacak. Biraz çalışmamız gerek. Evet. Hemen açmamız lazım tüfeği.
Ups. <laughs> Yine kameramanı vurdum.
Hı hı.
Oh, heyecanlı, çok keyifliymiş ya. Bundan da istiyorum ben. <laughs> Sevgili izleyenler, gelelim konuklarımızı tanımaya. İlk konuğum Helena Vodopia. Hoş geldin. Nasılsın? Harika. İkinci konuğum Önder Yalçın. Çok sevdiğim bir oyuncu arkadaşım. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Yaklaşın biraz böyle. Nereden duydunuz programı?
Senden duydum.
Benden duydun. Sevgili arkadaşlar, Önder oyuncu bir arkadaşım ve bugüne kadar hiç tüfek kullanmamış. Bana dedi ki abi seni televizyonda gördüm, bana bu tüfek kullanmayı öğret. Önder dedim olur bir şartla ama programıma konuk olacaksın. Ben de sana tüfek kullanmanın inceliklerini öğreteceğim. O da dedi ki kime meydan okuyacağım? Kız arkadaşını getirdi. Birbirlerine meydan okuyorlar. Bakalım kim kazanacak. Evet Önder, tüfeğimiz bu. Sana bugün tüfek kullanmayı gerçekten öğreteceğim. Şimdi abi ağaç kısım kabza, kurma kolu, tetik.
İnşallah. Evet.
Bunu sonuna kadar çekiyorsun. Şarjörlerimizi az önce doldurduk. Şarjörü bu şekilde yerleştiriyorsun hocam. Yerleştirdin.
Evet.
Kurma kolunu ittiğin zaman bu tüfek atışa hazır.
Çok havalı. Çok havalı.
Ama burada bak safe, S harfi, emniyet, fire, ateş.
Hmm.
F'ye getirdiğin zaman atışı yapar. S'deyken tetiği çekemezsin.
Hepsini Helena'ya göstermeyeceksin değil mi abi?
O zaten biliyor, bir kere atış yapmış.
Ha, tamam. Mesela kapatalım onu. <laughs> Anlatma hepsini de.
Kapatalım o öğrenmesin. Sevgili izleyenler, ilk atış. İlk tur ilk atış hatta. Sana güveniyoruz Helena. Gururlandır Hırvatistan'ı. Bravo. <laughs> Bravo. Öndercim işin zor.
Evet.
Ben hala şoktayım şu anda ya.
Bayağı turna. <laughs> Evet farkındayım.
Nasıl attı öyle bir de bir direkt attı.
Turnayı gözünden vurdu. <laughs> Eriği vurdu.
<laughs> Attım ya.
İyi hadi bakalım.
<laughs> Tebrik ediyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi
Hadi bakalım.
Öyle mi olur, öyle mi olur, hadi bakalım.
bakalım Önder. Seni de göreceğiz Önder.
Dağlara taşlara geldik buraya.
Eyvah eyvah. <laughs> <laughs> Eyvah eyvah. Bu programda bir Önder Yalçın imzası görüyorum ben. Kanka önce kurma kolu.
İddialıyım. Tüm herkese sesleniyorum.
Evet.
70 milyona sesleniyorum. İddialıyım. Hadi bakalım.
Ben sana böyle mi öğrettim?
Neyse olur ya. Olur olur.
Olacağına, her şey olacağına varır.
İlkinde attık niye? Ben sulara atsam.
Hırvatistan 1, Türkiye 0.
Ne yapalım abi işte yemek yerine işte.
Yanlış mı yaptım?
Doğru yaptın.
Güzel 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 güzel.
Güzel, her şey güzel.
Güzel her şey güzel.
Sıkıntı yok. Bravo. <laughs>
Ya Helena. Bir şey söyleyeceğim. Sen buraya daha önce gelip alıştırma falan mı yaptın sabah erkenden? Bu nedir ya? Bu nedir abi?
Ya söyledim.
Hadi bakalım 2-0. Haydi Türkiye, haydi Önder.
Haydi.
Bastırıyor.
Kolumuzu çekiyoruz.
Kolumuzu çekiyoruz.
Hop.
Peleti sürüyoruz.
Geldim gaza geldim hadi.
Tam umudumuzu yitirmişken Önder 90+4'te golü buluyor.
<laughs>
2-1.
Atınca güzel oluyor ya. Atınca güzel oluyor.
90+4'te golü buldu.
Atamayınca bir moraller bozuluyor. Ama moralinizi bozmayın. Burası güzel bir yer. Eğlenceli bir yer.
Evet.
Hadi.
Hadi bakalım 2-1.
Hadi bakalım.
Sıra Helena'da. Kısmet değilmiş.
Olur olur. Helena'cığım olur.
Avantaj Önder'e geçiyor. Bak bak, tribün kralı geldi.
Olur.
Ah be Önder, ah be Önder.
Valla ben şeyi falan bıraktım, yarışmayı falan.
Baba eyvah.
İlişkimizi düşünüyorum. İlişkimize şey olmasın diye.
<laughs>
Yetkililere sesleniyorum. Ayrılırsak sizden izin istiyorum. Lütfen yardım edin.
Yalnız sizin ilişkiye şimdi burada bir şey olursa kabak bana bağlı.
Yo ben atarım ya. Ben atarım, dağlara taşlara atarım ya.
Abi senin program yüzünden böyle oldu.
Helena bana at desin. Atarım, dağlara taşlara atarım.
<laughs> İyi güldürdün oldu.
Yok yok, öyle olmaz, öyle olmaz,
Öyle
Tahtalara vururum.
öyle olmaz.
olmaz, öyle olmaz.
Gördün mü?
Önder ıska geçiyor ve fakat ilişkiyi kurtarıyor. <laughs>
Baba bu erikler biraz küçük ama ya bunu hani.
Değil mi? Şöyle irice bir greyfurt olurdu.
İyice yani. Elma koysaydınız abi.
<laughs> En azından değil mi? Sevgili izleyenler, 4. tur ilk atış, skor 2-1.
Hop.
Hani diyormuş gibi.
Hani kurtarıyordun ilişkiyi?
Hop.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bravo. 2-2. Tamam. Yenge hırslıyız galiba biraz.
Hiç yapmazdı böyle ya normalde.
Allah Allah.
Koşuda moşuda ben hep yenerdim. Hiç böyle yapmazdı. Burada bir hırslandı. Sevdi bu oyunu, sevdi.
Tüfek falan demek ki var bir hırsı.
Var var var, bir hırs var.
Hadi bakalım. Vurdu.
Elinacığım vurma. Vurma vurma. Erikler pahalı. Yok başka bulamayız burada. Olmaz.
Biliyorsun. Helena kandırıyor seni, elin pahalısından pahalısından değil, kazanmak için yapıyor bunları. İnanma. İnanma. Güçlü ol. Kazan. Ben sana inanıyorum Helena.
Hadi.
Önder.
Heh.
Vurursan 3-3 beraberlik. Vuramazsan avantaj ona geçiyor.
Tamam. Of. Vurdum vurdum.
Vurdun mu?
<laughs>
Nasıl vurdun? Aa vallahi vurmuş.
Vurdum abi.
Tebrik ediyorum birader.
Vurdum. Berabere mi şimdi? Ama yenme şansım var.
Berabere 3-3.
Tamam.
Yenme şansın var.
Güzel. Güzel.
Vallahi vurdu yengem.
Helena. Güzel. Güzel. Tebrik ediyorum. Arada tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum. Arada tebrik et tabi.
Aynen. Oh be!
Iska.
Atamadı. <laughs>
Maalesef. Abi sen hakikaten ilişkiyi çok riske sokuyorsun ha. <laughs> Nasıl sevinme abi bu kadar. Hay Allah kaçırdı falan yani.
Seviyor. Hay ya. Tüh be.
Hay Allah nasıl kaçırdın?
Neyse olur olur. Şey yapmayalım.
Üzülme hayatım, bir dahakine vurursun. Ha, hadi.
Aynen tamam olur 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 olur.
O, ben demeyeceğim ulan onu, sen diyeceksin.
Şey yapma tamam. Tamam.
Ha.
Olur olur.
Olur olur, bunların hepsi geçer.
Vallahi sevinemiyorum ya. Sevineceğim, sevinemiyorum atınca.
Ben de seviniyorum işte sıkıntı. <laughs> Vallahi sevinemedim.
Vallahi ya.
Vurdu diyemedim.
Sevinememiş halimiz de bu yani bu arada.
Vurdu.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Vurdu. Vurdu. Sevin. Sevin.
Yo, tebrik ediyorum.
<laughs> Sevin.
O kadar sevinemem de tebrik ediyorum.
Nasıl sevinemezsin? Sevinirsin.
Güzeldi.
Beraberlik 4-4.
Teşekkür ederim. Güzel, güzel bir atıştı.
4-4 değil mi? Yanlış şey yapmadım.
Dostluk kazansın. 4-4 4-4.
4-4. Güzel.
Nasıl attı abi? Siz nedir yani bu?
Bayağı bak nasıl attı göstereyim mi? Böyle tutup.
Böyle.
Böyle tutup.
Mıska.
Hadi be. Sıyırdı geçti.
Nereye sıyırdı geçti?
Ay, olur da olur.
Bayağı ikisinin ortasından attın.
Bu işte erikler elma olsaydı abi ben ona göre.
<laughs> Teyzemin de sakalları olsaydı şeklinde bir şey de vardı. Hadi bakalım. Evet Helena, sıra sende.
Öyle mi geçti şimdi?
Ve vuruyor.
Ulan be.
Vallahi vurdu abi.
Evet. Helen'cim tebrik ederim, çok güzeldi, sevindim, ben de sevindim valla.
Tebrik ediyorum. <laughs> Semin Önder, Semin Önder. Yenge tebrik ediyoruz.
Ha!
Gerçek centilmen budur. 5 tane.
Ya abi ya!
<laughs> Neyse sus Allah kadar. Tamam devam et. Ah be Önder, nasıl kaybettin ya? Hay Allah ya, üzülme kardeşim, gel. Gel. Gel kardeşim, tamam. Tamam. Tamam, yenge mutlu. <laughs> Yengenin gülen yüzünü çekiyoruz. Kazandı.
Buradan bir açıklama yapmak istiyorum.
Yap hocam.
Vallahi kendimi ateşe attım.
En güzeli.
Yenildim.
Yine birbirine meydan okuyan iki konuğum var. Enes Bayıroğlu. Merhaba, nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Burak Acar. Hocam Fire modda. Bravo.
Harika.
Bravo. Tebrik ediyoruz. Evet hocam, sıra sende. 1-0 oldu.
Bugün bir sağa bir sola. Bakalım.
Bir sağa bir sola. Ben her seferinde unutacağım onu ha. <laughs> Hoppa. İyi ama sistemi kolay bulduk. Birinci atışlar. Ups. Ah be hocam, kaçırdın.
Avans veriyor bence.
Avans veriyor diyorsun. Hadi bakalım. Bravo.
Harika. Yok şimdi hiçbir şey yok.
Hemen bu tarafa aldık. İkinci atış. Durum 2-0. Vurursa 2-1 olacak.
Ups. 2-0.
2'de 0.
Bayağı avantajı kaybediyorsun ha.
Evet, geriye düşeceğiz gibi.
Fark açılırsa bilmiyorum. Bravo.
Çok iyi gidiyor.
Moralini bozma.
<laughs> Evet, çok iyi gidiyor.
<laughs> Bayağı hezimete uğruyorsun şu anda.
<laughs>
<laughs> Ah be.
Galiba olmayacak. Fark açılıyor.
Olacak olacak. Niye olmasın ya? Ah, bozmuşuz konsantrasyonu.
Ha, bozdum.
Nazara geldi. Ya ben her seferinde burada tersim dönüyor.
Bugün kafanızı karıştırdık.
Vallahi karıştırdım. Geçen gün de oldu o.
Ah, hele şükür.
Bravo. Hey ya. Benden de hey ya diye çıktı. Nasıl heyecan yapmışsam kendi kendime.
Şeref golümüzü atmış olduk yani.
Daha gelir gelir. Pardon. Ben kaldım gene orada. Bravo.
Harika. Şöyle geçeyim ben tekrar.
Durum 4-1. Ben yine baktım kaldım öyle bir ufuklara. Hoppa, aldık böyle.
Eyvallah.
Bravo.
Sıyırdı ama vurdu.
Sıyırdı ama patladı. Ben sıyırdısını anlamam.
Evet.
Vurdu mu vurdu. Şeker dağıldı mı dağıldı. 4-2 oldu. Doğru muyum?
Doğru.
Evet. Ups. Rüzgarı dinlemen lazım bak.
Biraz attı.
Rüzgardan yakalandım.
Belki nazar da olabilir.
<laughs> Bak. O da mümkün.
Bravo. 4-3. Yakaladı ha.
Demiştim ama söyledim.
4-3. Şimdi 7. atışın. Ups. Ah be.
Peş peşe gelmeye başladı.
Kaçtım ben bu tarafa.
Eyvallah, teşekkürler.
Bravo. Durum 4-4.
4-4.
İşte şimdi gelelim.
Program tarihinin en çekişmeli programı oluyor.
Bakalım tam bir final.
Bravo.
Bravo. 5-4.
Şeytanın bacağını kırdın. Son atış mı?
Hadi bakalım. Son atış. Aa, unuttum ben onu. Ah be.
Kıl payı.
5-4'te günün galibi. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Teşekkürler kardeşim benim. Eyvallah, teşekkürler.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Kim Daha Havalı'nın sonuna geldik. Eğer siz de ben daha havalıyım diyorsanız ve bir arkadaşınıza meydan okumak istiyorsanız program bilgileri burada. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.